Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Evet. Giancarlos dünyada birinci olduktan sonra ikinci kez geçildi. Bir kez daha geçilmişti. O da Protislav'a geçilmişti. on dakikalık süre kadar sadece. on dakika sonra Protislav tekrardan ikinci olmuştu. Giancarlos tekrardan birinci olmuştu. Ama artık sıralamada birinci olan başka bir oyuncu var. Bundan iki üç hafta önce çekmiş olduğumuz bir tane videoda söylemiştik. Sniper adlı bir oyuncu var ve oldukça düşük e, karakterleri var. Geriye kalanlarını zaten bin altı yüz yapmıştı. Oyuna yeni gelen Kenji karakteriyle birlikte de Giancarlos'u geçmeyi başardı. Ama burada farklı bir nokta var. beş ve beş modunda knockout, savaş topu, ödül avı artık hangisi geliyorsa. Mesela şu anda ne var abi beş ve beş modunda? Bakalım abi. Takım olarak oynanmıyor. Tek mi oynaması lazım? Ne bu abi? Düello var. Şu an beş ve beş yok gördüğüm kadarıyla. Deniz Anası üçlü hesaplaşma. Aa varmış, aşağıdaymış. Özür dilerim. Solda olarak görüyordum ben. beş ve beşte knockout var. Bu çocuklar ne yapıyor biliyor musunuz? Sniper Sniper. Hemen göstereyim sizlere abi. Liderlik tablosunu bakın. yüz otuz beş bin yedi yüz altmış yedi kupayla şu anda birinci sırada Sniper. Hemen ikinci sırada Giancarlos var. yüz otuz beş bin iki yüz seksen beş. Arada işte beş yüz kupa fark var. Tabii ki Sniper yeni e, karakteri aldı. Yeni karakterine Kenji. E, ama onun dışında yedi yüz elli dokuz kupa Mortis, e, bin kupa Mo var. Onun dışında bin iki yüz Berry, bin iki yüz yetmiş Chuck var. Ama bak bin altı yüz ellileri görüyor musunuz arkadaşlar? Kaç tane bin altı yüz elli yapmış? Ee, Giancarlos'a bakalım. En çok kupaya tıklayalım. bin altı yüz elli, bin altı yüz yirmi beş, bin altı yüz. Hep bin altı yüz ve üstü. Ama e, Sniper'da halen daha bin altı yüz ol-, şey, bin altı yüz olmayan karakterler var. Onlar da işte görüyorsunuz iki tane Mo ve Mortis. E, Berry Meri onlar da aynı şekilde. Ama hepsi bu da yine bin altı yüz ve üzeri. Şimdi şöyle bir şey var. Bu çocuk Sniper. Ee, sonra sıralamadaki bazı oyuncular, mesela Humble vardı şurada, şey Humble klanından Lucky vardı. Ee, sonrasında Thunder klanı var. Bu klandaki oyuncular. Şimdi beş ve beş modunda çok iyi oyuncuların olduğu beş tane klan var. Ve bu oyuncuların hepsi beş ve beş modunda knockout oynuyor. Ve odaya girdiklerinde ne yapıyorlar biliyor musunuz? Şöyle yapıyorlar. beş ve beş knockout'a giriyorlar. Davet ediyorlar abi. Oyuncu davet ediyorlar. Bir tanesi hangi klanda? beş tane klan var bunlar, bunlar, bunların olduğu. Bir tanesi Thunder klanda. Kim abi? Musa. Zaten bu işi başlatan Türk. Musa. Türk başlatmış abi bu işi. Bu da aynı Duo modunda Wintrade olarak kupa kasma olayı var ya. Burada da adamlar, e, farklı klanlardaki, yine tanıdığı oyuncularla tabii yapıyorlar bunu. Farklı klandaki oyuncuları odaya alıyorlar. Her bir oyuncu farklı klanda oluyor. Böylelikle oyuncular da aynı zamanda beş ve beş oynuyorlar ya sürekli. Birbirlerine denk gelmiyorlar. E zaten oynayan çocuklar belli. En iyi oyuncular bunlar. Bunlardan başka da çok iyi oyuncu yok diye düşünüyorlar ki Yanıldığı, bilmediği bir şeyler var. Birazdan göstereceğim. E sonrasında birbirlerine denk gelmedikleri için hep random girenler, çok iyi oynayamayan kişilere karşı hep zafer kazanıyorlar, yeniyorlar. Mesela bakın dünyada ikinci olan klana bakın. O da yine Musa'nın klanı, Türk. Dünya birincisi ve ikincisi klan Türk ve bu şekilde kupa kasıyorlar abi. Hepsi beş ve beş modunda yapıştırıp yapıştırıp. Şunların hepsi beş ve beş oynuyor. Giriyorlar, oynuyorlar, giriyorlar, oynuyorlar. Ee, bir tane mesela buradan Maxim beş yüz doksan sekiz. Bir tane buradan abi Mono. Yine bunun iki üç tane daha klanı var. Onlarla birlikte geliyorlar. Gelip gelip giriyorlar abi. beş ve beşte knockout'ta birbirlerine denk gelmeden rahatlıkla kupa kasabiliyorlar. Ve bu şekilde de adam zaten dünya birincisi oldu. Bizim oyunculardan da Scared, Corves, Adonis, Leander ve Semske. Bu çocuklar da dün beş ve beş oynadılar. Bayağı bir oynadılar. Kazanma serisini seksene getirdiler. Yendiği oyunculara bakın abi. Alex, Dodger, Kuba, Blok. Bu bahsettiğimiz klandaki oyuncular. Bir sonraki yere geç. Sniper, dünyadaki şu an birinci. Labs altmış dördü tanımayan yoktur zaten. Gugu, Eclipse'lerdeki takım oyuncu. Retriever, Izana. Sonraya geç. Radan, Musa, Landy. Musa bu şeylerin başlangıcı zaten. Sonra Bilux, Cases, Brosta. Bunların hepsi beş ve beşi hayatsız gibi oynayan oyuncular. Dün bizim çocuklar da yeni başladı işte beş ve beş oynamaya böyle. Hep önüne gelenleri yendiler. Ve hatta oradaki çocuklar yazdılar. Mesela bu yendiği kişilerden bazıları bizim bu işte Scared'da falan yazmışlar. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz diye. <laughs> Hep karşısına gelmiş kupa kaybediyorlar ya. Seri patlıyor, yeniliyorlar. Seri patlıyor, yeniliyorlar. Tekrar e, oluşturmaya çalışıyorlar. Ama işte e, bu şekilde kupa kasan oyuncular var. Ben bunun bu kadar olduğunu bilmiyordum. Ve adam da böyle dünya birincisi oldu. Yine oynamaya devam edecek, bırakmayacaktır. Kenji'yi bak bin iki yüz elliye kasıyor. Mesela Kenji Savaşçısı şu an dünya sıralamasında e, ne kadar insanlar kasmış onlara bakalım abi. bin iki yüz elli yapan, oha bin üç yüz seksen yedi yapmış abi adamlar. Tabii manyak gibi oynarsan yaparsın. Gil, Sokram, abi Türkiye'de bu karakteri alan iki yüz kişi var mıdır? Hadi canım. Hadi canım. Ulan Brawl Stars yine parayı kırdı. iki yüz kişi bakın. Zaten teklif bin lira. Şu an iki yüz bin lira sadece Türkiye'den götürdü. Hesaplara bakalım abi. on beş bin kupa. En çok kupaya bakın. on beş bin kupalık hesapta var abi bu. Ender'le göre azalan de. Kenji almış. üç beş maç oynamış. altı seviye yapmış. bin lira vermiş kardeşim. Vergil. Bu ne yapmış? Abi o, o on iki rütbe yapmış. Salmış. Buraya geldik. Fullleyen yok mu abi? yedi level. Abi alıp fullleyemiyor adamlar. Türkiye'deki durumlarına bakalım abi. Şöyle bir tane Django'ya baktık. Abi alıyor ama fullleme işi yok. İnanılmaz. Süleriyen bin yüz yapmış. O fulllemiştir büyük ihtimal. bin yüz helal. İşte. Alıyorlar. Dünya üzerinde alan bir sürü kişi vardır şu an var ya bu savaşçıyı. Aman aman aman.
Sniper da hala kasmaya devam ediyor. Hatta en az kupaya göre tıklayayım tekrardan. bin yüz otuz dört. Vallahi bayağı iyi gidiyor. Dediğim gibi beş ve beşte insanlar nasıl duoda, nasıl çift hesaplaşmada bu haritalarda isme göre takımlaşma yapıyorlarsa bunlar da daha maç içinde değil, maç dışında bu tarz klanlara, e, kendi arkadaşlarını koyarak ve hep beş ve beş knockout oynayarak, e, bir oyuncuyu düşünün, bir takımı, bir oyuncuyu kaç, e, kişi yeniyor? Bir klanda otuz kişi var. Bir takım beş kişi. altı takım bir klandan. E beş tane klan var. otuz tane takım abi. otuz tane takım. otuz tane takım knockout oynayan, sürekli bu oynayan oyuncuları abi yeniyor, yenmeye çalışıyor. Hepsi de çok iyi oyuncu ya. Hatta bak bu adam e-sporcu abi bak. Bu adam e-sporcu. E-sporcu olmasına rağmen bile gidiyor abi bu adam şey oynuyor. Ee, beşe beş knockout oynuyor. Veya beşe beş savaş topu. Artık ne varsa. Ya bu bile abi şey yapmıyor, bırakmıyor. İşte artık Giancarlos geçildi. Sizin düşünceleriniz neler? Giancarlos tekrardan geçebilir mi? Hani bakın bin altı yüz, bin altı yüz. Bu adam e-sporcu olmasına rağmen hala böyle ama bin altı yüz elli yapmış hepsini şey Sniper. Bunun bin altı yüz yirmi beş falan filan. Bak Sniper'a bak. Hepsi bin altı yüz elli. Tabii ki bu adam daha yüksek olacak. Bak bin altı yüz elli. Hiç yirmi beş falan yok. Burada bile adama bir sürü fark atmış zaten. Şu an Sniper dünya birincisi diyebiliriz. Klanı da zaten Carry Ranks. Şöyle üç tane gözüküyor. Ha tamam, Sniper mesela beşe beş kasıyor. Ama Sniper'ın klanında olan, e, kişilerin şeyinden düşmüyor. Bir de matchmaking denilen bir şey var. Karşınıza gelen oyuncu üç saat sonra karşınıza gelebiliyor. Ama bu adamlar sürekli oynadıkları için karşınıza, e, bu oyuncular geldiğinde sonra diğeri gelecek, diğeri gelecek. Zaten ilk başta gelenle en sondaki gelen süresi arasında iki üç saat olur. Sonra tekrardan ilk baştakiler gelmeye başlar. Ve böyle manyak gibi kupa kasıyorlar. Kasmaya da devam edecekler. Eskiden böyle bir şey yoktu. Yani, e, böyle işte kolay kupa kasmak, win trade, yok şöyle yapalım böyle yapalım yok. Yoktu yani. Ama şimdi beşe beş knockout modunda, savaş topunda insanlar bu şekilde oyunun açıklarından, bug'larından faydalanıyor. Bunu bir nevi bug olarak düşünebilirsiniz. Aynı klandaki oyuncularla oyun içerisinde eşleşemiyorsunuz. Karşınıza rakip olarak gelmiyor. Ben mesela şu an oynasam klanımdaki herhangi biriyle karşı karşıya gelemem. Çünkü oyun buna müsaade etmiyor. Bu şekilde. Bakalım zaman ne gösterecek? Fizik üçüncü sırada yüz otuz dört bin kupa. O da yine gelmeye çalışıyor yukarıya doğru. bin altı yüz yirmi, bin altı yüz yirmi, bin altı yüz elli yok abi. Ama bin altı yüz yirmi bile bayağı iyi ya. Fizik de bayağı kasmış gerçekten. Kane savaşçısını almış bu da. Bakalım. İlk üç çok sağlam. İlk üç arasına giren kimse olmaz daha. Bakın Nova Winky arada altı bin kupa fark var. altı bin kupa gerçekten ama gerçekten çok yüksek bir kupa.
Evet değerli arkadaşlar, bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videoda görüşürüz. Ekranda gördüğünüz gibi Colt'u bin iki yüz elli yaptık. Ee, Meg'i de bin iki yüz elli yaptık abi. Görüyorsunuz buradan. Onu da yine bin iki yüz elli yaptık. Hatta altın bir ustalığına ulaşmışız ve yeni emoji gelmiş Meg'e. Güzel, alalım bunu abi. Oğlum çok iyi. Çok tatlı lan. Tamam. Meg'e emojisini koyalım değerli dostlarım. Jaguar totemi Meg var bende. Tamam, bunu buraya koydum. Buraya da şunu koydum. Abi çok tatlı gerçekten. Tamamdır. Gerçekten çok güzel. Evet, düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.